Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ee, uzun zamandır video paylaşmıyorum. Biliyorum e, abonem düşebilir veya sizler abonelikten çıkabilirsiniz. Artık merak etmeyin, geri döndüm. Bu artık benim yeni yaptığım yani P K X'de karakterim. Kendimi bayağı geliştirdim. Arkadan da göstereyim şöyle. Arkadaşlar artık o bahsettiğim şeylere galiba gerek kalmadı diye düşünüyorum Sadık Dostlar'dan. Çünkü ben e, hesabımı geliştirdim. Şöyle göstereyim. Böyle. Şimdi cidden çok e, şey hayvanım var. Yani normal hayvanım var falan. Ama bütün hayvanlar değerli bence yani. Çünkü hesabım bence gayet kasılı yani. Çünkü mesela geliştiriyorum mesela ben bütün hayvanlarımı. Ondan sonra işte mesela bir karakterler yani e, güzel çıkıyor. Mesela ben şunlardan ama üç tane falan gelmişti. Birleştirdim. Mesela iki ayakta Hindistan cevizi oluşturdum. Hani arkadaşlar bana istek atın. Hemen size şöyle hesabımı da göstereyim. Ee, bir şey e, oyundaymışım. Tamam. Şimdi şöyle ayarlara gidelim. Ee, şöyle bakın. Eğer sizlerin de olduğunuz bir grup varsa o gruba da katılabilirim. Ben Prenses iki diye bir gruba katıldım. Ama çıkacağım ya, bir arkadaşım orada diye de girdim ben hani. Şöyle göstereyim. Hesabım bu. Neyse böyle kalalım. Bugün sizlerle birlikte ne yapalım biliyor musunuz? Hani şurada Monster Lab var ya. Bunu oynayalım sizlerle. Yani istediğiniz şeyler varsa video türleri falan onlardan da çekebiliriz. Şimdi ilk önce Monster Lab oynayalım. Ondan sonra da ondan sonra da e, şu e, Sadık Dostların Dünyası var ya, oraya gideriz. Hani böyle kendimizi kötü yaparız. Hani benim dans eder misin falan falan yaparız. Şimdi giriyoruz oyuna. Arkadaşlar size bir şey söylemem lazım. Ben YouTube'a yeni yeni başladım. Benim bir tane ikinci kanalım vardı. Ben oradan işte kendimi yorumlar falan yazıyordum. Ama artık o kanalım bir an yok oldu yani, başka birisinin sanki elinde gibi. Çünkü o kanalıma giremiyorum yani. Öyle söyleyeyim size. Yani ben eski, yani ikinci kanala, kanalımdan yorumlar yazıyordum bu arada. Yani e, ondan dolayı kusura bakmayın, hepinizden çok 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 özür dilerim. Bir daha olmayacak, merak etmeyin. Arkadaşlar ben bu arada bir tane kötü bir yorum aldım.
Hani onu şimdi diyeceksiniz neden sen bütün bütün kötü yorumları siliyorsun falan falan. Arkadaşlar ben hesabımda böyle kötü yorumların kalmasını sevmiyorum. O yüzden yani sildim. Bir tane yorum hatta bildirdim. Bir tane çünkü çok kötü bir yorum vardı. Yani şöyle söyleyeyim. M A L yani. <clears throat> Videomda asla kötü yorum, sadece hecelerini söylüyorum. M A L diye bir şey, bir yorum vardı. Ben de rahatsız oldum, bu durumu bildirdim. O yüzden. Yani böyle. Şimdi şunu da koyalım hemen. Son iki tane kaldı. Onları da koyalım. Şöyle bakalım bakalım. Ay bismillah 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 bismillah. Saklan. Son anda <laughs> kurtulduk bu arada. Evet, devam edelim. Şöyle. Hı, çıktım. Ay heh, ödüm koptu. Gidelim. Bakalım bakalım. Arkadaşlar çok teşekkür ederim. Tekrardan çok teşekkür ederim. kırk abone olduk. Son on abone arkadaşlar. Eğer elli abone olursak canlı yayın açacağım sizlere. Canlı yayın. Hani canlı yayın açacağım sizlere. Arkadaşlar şimdi o şeyleri neden sildin diyeceksin o videoları. Arkadaşlar ben yani telefon kullanıyordum. Babam da bir gün kendine işte kanal açacaktım. Babam da benim videolarım babamın telefonunda. Babam da o videoları sileyim dedim. Kendime kanal açacağım çünkü. O yüzden babam sildiği için benim telefonumdan da yani silindi o videolar. O yüzden ben bir tane yanlışlıkla silindi dedim. Bunun için hepinize çok özür dilerim. Yani özür dilerim, size birazcık küçük bir yalan söyledim. Bunun için çok özür dilerim hepinizden. E şimdi arıyoruz. Şu mavi gösteriyor şuralarda yok. Ah, gösteriyor. İyi insan lafın üstüne gelirmiş. <laughs> O geldi aklıma. İyi insan lafın üstüne gelir. Ama bu insan değil. Neyse gidelim. Aldım şöyle parşömeni. Hemen koyalım. Her şey bana bağlı. <laughs> Ve koyduk arkadaşlar. Ve kazandık. Şöyle dans edelim. Bazı insanlar video oyunu diye insanları kandırabiliyor. Ben de öyle bir kere yapmıştım. Çünkü neden olmasın. Neyse devam ediyoruz. Arkadaşlar size ne diye seslenmemi isterseniz bunu lütfen yazın. En çok e, like alan yoruma işte öyle sesleneceğim hepinize. Ve turumuz bitti ve kazandık. Şöyle çıkalım. Arkadaşlar sizlerle insan trolleyeceğiz. P R T bir. Evet ben durumu şey yaptım mı? Bir dakika. Online şeyi. Durumumu offline yaptım. Hı. Şimdi ee, mağaza diyorum. <laughs> Heh. Şimdi ben buraya bir yere kaydetmiştim. Şu en sona.
Bakın böyle kaydetmiştim. Hayvanı da şöyle yapacağız. Hayvanı mantıkken şu kahverengi kedi yapacağım. Çünkü neden olmasın. Danslardan da dansımızı ne yapsam bakalım. Bu nasıl? Bakayım bir dakika, bakmam lazım. Bu eskiden bu dansı yapıyordum. Bakalım. Ay pardon. Çekelim şunu. Tamamdır, bu güzel. İnsan trolleyeceğiz. P R T bir. Koş koş. Girdik. Bekliyoruz. Hı, girdik. Şimdi hmm, birisine çirkin diyeceğiz. Kendini şu pikmi kız havalı sanıyor. Pikmi demeyeyim de havalı sanıyor kendini. Neyse. Oo. Şimdi ne diyebiliriz ki buna bilmiyorum, dur. Yardım eder mi? Ah, ah. İnsan lafın üstüne gelirmiş. Ya dürüst bir şekilde. Hatta bekle. Kız bende yok diyor. Neşeli ayıcık yazalım. Yalancılık yapıyor gibi. Sırlar ayıcı bende yoksa yuh ama. Bende yok demesin. Pembisim. Başka yazalım, yok mu yok başka? Başka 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 baş. Sildi. Of, bir sen çirkin diyeceğiz ama nasıl diyeceğiz bilmiyorum. Aha bu geldi gene. Bu kimmiş? Bu diye Hoca Serenter. Ne verebilirim? İki ayaklı o Hindistan. <gasps> Oha. Oha çok iyi lan. Ne isteyecek acaba ya, çok merak ettim. Aga. Ama aşağı in in in. Bütün şeylerimi veriyorum ona. Tam başka bir tane verelim. Ne verebilirim ki? Şunu verelim. Bunu verebilirim. Dur video oyunu yazalım ya. Kız yanlış anlamasın. Video oyunu. Bugün kanalım için bir video <laughs> çekiyoruz. Şaka videosu. Şaka yapıyorum. Şöyle diyelim. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Şaka yapıyorum. Bugün kanalım için video çekiyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim. Anne mi? Ben Ben anne ben. Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Ne oluyor ya? Bir dakika bekle. Anne, anne ben. Ben anlamadım ya. Ah, takas reddetti. Tövbe estağfurullah. Bu iş böyle olmayacak. Birilerinden galiba Maya var. <laughs> Maya var. Galiba demeyelim de takas yapalım bakalım kabul edecek mi? Tipimden dolayı kabul etmiyor. İnsanların bugün gerçek yüzünü öğreniyoruz. Evet, yanlış duymadınız. Bugün insanların gerçek yüzünü öğreneceğiz galiba. Ee, şöyle sadık dost takas. Dost tak. Ay, ay, ha. Sadık dost takas etmek istiyor musun? Şöyle. Sadık dost takas etmek istiyorum. Ne var? Ne var? Dur. Evet, sadık dostlarını göstereyim. Belki de bulabilirsem o şeyi. Ev hayvanları bana gösterebilir misin? Ev hayvanları. Ev hayvanlarını bana gösterebilir misin? Bir de bana şey yok diyordu. Şu bu yok diyordu bir de bana. Şu bilgi kayıcı yazacağım. Bilgi kayıcı. Bilgi kayıcı. Ona karşılığında, ay pardon, pardon arkadaşlar. Ona karşılığında şu bütün hayvanlarından vermeye çalışacağım. Evet arkadaşlar, insan gerçek yüzünü öğrendik. Almak istemiyor. Yani bir tane oluyor belki arkadaşına verir. Bu sayede insanın gerçek yüzünü öğrendik. Çıkıyoruz buradan.
Aha, şaka şaka. Bu sayede insanların gerçek yüzünü öğrenmeyi başardık. Yani öyle söyleyeyim. Eski halimize dönelim. Hayvanı da kaldıralım. Hayvanı. Hı. Şöyle. Şimdi arkadaşlar ne yapalım bilmiyorum ya, bakıyorum. Hem şu Hindistan cevizi ağaçlarını şey yapalım. Aa, Hindistan cevizi düştü. Koş koş koş. Aa, şey geldi. Hayvan geldi. Bu arada şimdi telefon kalemi, pardon, normal kalemle çeviriyorum. O yüzden ses çıkıyor bakın. Şu an telefon kalemle çeviriyorum. Hı. Telefon kalemi değil aslında. Ben bir tane uçlu kalem aldım kırtasiyeden. Arkasına ama normal şey kalemi gibi, nasıl desem. Telefon kalemleri olur ya arkadaşlar, onlardan sanki. Ama öyle kullanmıyorum. Yoksa çok ses çıkıyor. Alalım bunu da. Çık hemen yapalım. Heh. Hemen ışınlanalım. Evet, arabamıza binelim. Arabaya ben şu başı var ona biniyordum. Ona binmeyeceğim. Şuna bineceğim bu sefer. Şöyle gidelim. Hop. Alalım. Ve baş döndürme şeyi vardı Hindistan cevizi olunca. O niye artık olmuyor ya? Çok güzeldi o. Ay yanlış bindim. Alışkanlık olmuş. Sürüyorum arabayı. Arkadaşlar ben hepinize bir şey sormak istiyorum. Kendisi Hindistan cevizini topladıktan sonra. Hemen toplayalım hepsini. Gidelim. Şöyle gidelim. Soracağım birazdan. Hı, başka var gene. Aa, hep alışkanlık oldu, hep buna biniyorum. Hayvan da oturuyor diye bundan. Koşuyorum. Ay, koşuyorum diyorum. Bindim işte, gidiyorum. Yok ya da bunu yapmayalım şöyle. Aa, niye mor kutu çıkmıyor? Sadece bir kere mor kutu çıktı. Başka vermek şimdi soruyorum arkadaşlar. Ee, ay, <laughs> bu alışkanlık oluyor. Yeter. Şöyle. Neden bu ev ya Sofia Gamer diye birisinin evi burada öne çıkan ev diye? En çok beğenilen ev niyetine mi acaba? En çok beğenilen ev niyetine mi? Onu soracaktım size. Sofia Gamer sıfır sıfır.
Hani bunun için mi? Ee, en çok beğenilen ev mi? Bu arada onu soracaktım. Şimdi sizlerden biraz e, kuş bakışı izleyelim. P K, P K X D, P K X D dünyasını. Şuradan hemen mantarımızı alalım. Ben mantar da yapıyorum hep bir şey. Aa, mantar şey kalkmış burada. Hayır ya. Uf. Şey vardı burada, bir tane zıplama şey var. Hatta ben böyle geliyordum, zıplıyordum, ne güzel ya. Kaldırmışlar onu. Aga be. Aa, sihirli lamba. Şansımız arkadaşlar. Hemen açalım. Bakalım. Bak bir ortaya çıkıyorsun ve tekrar buluyorsun. Çok etkilendim. Kendine bir kez daha ödülünü al, fikrimi değiştirmeden önce. Oo, beş elmas. Ha, yok oldu gene. Neyse, kazı yapalım birazcık da sizlerle birlikte. Kır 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 kır. Oh, bitire bitire şu elması da. Heh, çok şükür. Ancak şu mor bir şey çıkması gerekmiyor muydu? Yoksa benimkisi mi bug oldu? kırk tane var bundan. Yokmuş. Neyse binelim şu e, aracımıza. En tepeye çıkmak istiyorum. Burası en tepe değil. Arkadaşlar Toca Life videosu da gelebilir bu arada. Uuu, ya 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 ya. <laughs> Uçuyorum göklerde. Uçuyorum göklerde. Uçuyorum göklerde. Süzülüyorum göklerde. <laughs> Çok saçma bir şarkı oldu. Oha, yılana oturacağım galiba. Dur bakayım. Aa, yılana oturamadım. Yine bu video yapmayacağım. Sil bunu.